Takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere yerli ve milli bir keçi ırkımız olan Manavlı keçisini tanıtmaya çalışacağız. Bulundukları bölgeler başta Güney Marmara bölgesi olmak üzere yoğunlukla Ege ve Akdeniz bölgelerinin Toros dağları eteklerine kadar dayanan bir bölgede üretimi yapılmaktadır. Bu ırkımız kıl keçisi formunda ve fenotipinde olmasına karşın kıl keçilerinden çok daha verimli bir keçi ırkıdır. Gerek et gerek ise süt verimi anlamında tam bir kombine ırktır. Son yıllarda Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin gerekli fakülte ve anabilim dallarındaki bilim adamlarımız bu ırkımızı tescillemek anlamında çalışmalara başlamıştır. Irkımızın özelliklerinden bahsedecek olursak, renkleri başlıca siyah olmak üzere beyaz, gök, kızıl, krem ve bu renklerin karışımından meydana gelebilmektedir. Bu ırkımız genel olarak boynuzlu olmasına rağmen boynuzsuz olanlarına da rastlamak mümkündür. Boynuzları çeşitli formlarda olabilir. Bu ırkımızı diğer kıl keçilerinden ayıran en büyük özelliklerinden birisi ise iri ve cüsseli olmasıdır. Kulakları aşağı doğru sarkık ve büyük, ayakları gayet iri ve sağlam, sal dediğimiz uzunluk mesafesi diğer keçi ırklarından yaklaşık olarak 2 kat daha fazla ve kaburga sayıları ise 9 adet olarak ölçülmüştür. Diğer keçi ırklarının günlük kilo artışlarından daha fazla kilo artışı mevcuttur. Manavlı keçi ırkımızın verim özelliklerini ise şöyle sıralayabiliriz. Erkeklerde erişkin ağırlık 130 ila 170 kilogram olarak ölçülmüştür. Dişilerde erişkin ağırlık 70 kilogram ila 110 kilogram olarak literatüre girmiştir. Bir batında oğlaklama sayısı 1.9 olarak kaydedilmiştir. Bir laktasyonda oğlakların emdiği süt hariç 220 kilogramlık süt verimi tespit edilmiştir. Erişkinlik yaşı 16 ila 18 aydır. Kıl verimi ise 250 gram ila 500 gram olarak belirtilmiştir. Başta bu ırkımıza değer verip nesli tükenmeden buralara kadar taşıyan değerli Yörük Türkmen ağabey ve kardeşlerimiz olmak üzere bu ırkımızı tescillemek için çalışma başlatan tüm bilim adamlarımıza da teşekkür ederiz. Hepinize iyi seyirler diler, hayırlı günler dileriz. Hoşça kalın.